Merhabalar, ismim Seher Ak, Mersin'de okul öncesi öğretmeni olarak çalışmaktayım. Bu projeyi yapmaktaki amacım günümüzdeki dijital araçlara olan bağımlılığın artması, evde, okulda, sokakta, kısacası her yerde insanların sosyal, bilişsel becerilerinin ve aile bağlarının zayıflamasıdır. Bu proje sayesinde çocuklar hem aile bireyleri dijital araçlardan bir sürede olsa uzak kalacaklar ve kaliteli zaman geçireceklerdir. Planlanan etkinlikler içinden rastgele seçim yapılarak uygulanacaktır. Etkinliklere her birine birer rakam verilecek. Rakamlar karşılığında kare kod uygulaması okutularak bu etkinlikler uygulanacaktır. Günümüzde teknolojik alandaki hızlı gelişmeler insanların yaşam biçimlerini köklü ve kalıcı biçimde değiştirmiştir. Söz konusu değişimin hem tüketici hem de işletme açısından birçok kolaylığı da beraberinde getirmiştir. Bilgisayar ve akıllı telefonların hayatımıza girmesiyle bu değişim daha da hızlanmış, beklenmedik şekilde toplumdaki aile ilişkilerini, sosyal hayat alışkanlıklarını, alışveriş biçimlerini, gazete okuma davranışlarını ve hatta bakkaldan ekmek alma davranışını bile değiştirmiştir. Bu değişimin sosyal ve psikolojik birçok yönü ve etkisi bulunmaktadır. Teknolojinin yoğun olarak kullanımı, kullanıcıların kendi çevreleriyle sosyalleşememesine, uykusuzluk, depresyon gibi birçok bilişsel ve fiziksel sorunları da beraberinde getirmiştir. Özellikle aile içinde rol model olan ebeveynlerin teknoloji bağımlılığı ve çocuklarıyla kaliteli zaman geçiremedikleri gözlenmiştir. Bu sebeple aile içi iletişim problemleri oluşmuş. Bu proje sayesinde kaliteli zaman geçirecek aileler, iletişimleri ve sosyal hayatları güçlenen çocukların okul başarısında artacak hem de sosyal becerileri artacaktır.